Kendisine yoldaş eylesin. Kıymetli cemaatimiz, merhum Bülent Beyefendi ağabeyimiz Rabbimizin kendisine vermiş olduğu bu ömrü hayatını tamamlamış, ahiret yolculuğuna çıkmaktadır. Çıkmış olduğu bu son yolculukta siz yakınlarından, dostlarından hüsnü şehadet ve bir de helallik talep etmektedir. Sizler tanıyanlar, bilenler olarak hali sıhhati yerinde iken Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a, İslam'a ve ahiret gününe iman etmiş iyi bir insan, iyi bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz?
Evet.
O halde dünyevi ve uhravi, maddi ve manevi bütün haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Allah rızası için canı gönülden son defa helal ediniz.
Helal olsun.
Rabbim yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetliğinizi ve hak helalliğinizi dergâh-ı izzetinde en güzel şekilde kabul eylesin.
Amin.
Arkamızdan iyiliğimize şahitlik edenleri eksik etmesin.
Amin.
Merhum Bülent Beyefendi ağabeyimize de gani gani rahmet eylesin. Siz yakınlarına da sabırlar ve metanetler ihsan eylesin.
Amin.
Şimdi cenaze namazı için hep beraber niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli cemaatimiz, cenazemiz Yakuplu Aile Kabristanlığı'na defnedecektir. Gelmek isteyenler için otobüs tahsis edilmiştir, gelebilirler. Bir duyurumuz var. Definden hemen sonra burada camide Kur'an-ı Kerim okunup dualar yapılacaktır. Akabinde de taziye edilecektir. Bilginiz olsun inşallah. Mevlam rahmet eylesin.
Cemaat biraz şuraya ortalayalım. Arkayı kaldırmıyoruz. Arkayı düşür. Arkayı biraz daha düşür.
Yavaş ileri doğru.
Bu şekilde sür şimdi. Yavaş yavaş sür. Tamam. Tamam. Yavaş yavaş.
Gideceğiz de binelim.
Evet,
Öbür kadar da tercih olacak.
Servislere geçiyoruz. Acele etmeyin. Ön tarafa açalım.